İki tarz ip var. Mesela şu iple alınmıyor. Yani ablam tabii ki de. Ama gösteriyorum hala beceremiyor. Ben de bir videoya kanıp böyle usturalar var ya küçük böyle minik. İzleyeceğimi düşünmüyorum çünkü 10 yıldır falan KPSS'ye hazırlanıyor. Sanırım 10. yılını doldurdu. Minik bir kutu açılımı yapmak istiyorum. Bayağı bir döndürüyorum. Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Böyle güzel bir sabah, güzel bir pazartesi. Büyük ihtimal videomu salı gibi falan paylaşacağım ama sabahın erken saatlerinde chialı suyumla beraber yine merhaba diyorum. Biraz chiaları da beklettim. Böyle değişik bir kıvam aldı. Arkadaşlar dünyanın en kolay, en pratik şeyi aslında yani bugün onu göstereceğim. En zahmetsiz ve en ucuz iple kaştır, bıyıktır, tüy alma yöntemlerini <laughs> göstereceğim. Çok pratik, kolay ama neden yapamıyoruz bilmiyorum. Yani ben de 12 yaşımda öğrendim. Böyle 5 dakika görmemle birlikte olayı çözmüştüm. Çok pratik ama bilmeyen arkadaşlarım olabilir. Bu çok normal. Çünkü ben de eğer görmeseydim ben de bilemezdim. O yüzden ben de bugün size böyle net bir şekilde gösterip sizi de bu zahmetten kurtaracağım. Hem maddi olarak hem de zaman kaybı olarak evimizde kendimiz alabileceğimiz tarzda, alabileceğimiz şekilde en basit şekilde göstermeye çalışacağım. Bilmeyenlerimiz olabilir. Başta da benim ablam tabii ki de. <laughs> Hiç beceremiyor. Maşa videomda da ablamın maşa yapamadığını söylemiştim. Umarım izlemiyordur beni. İzleyeceğini düşünmüyorum çünkü 10 yıldır falan KPSS'ye hazırlanıyor. Sanırım 10. yılını doldurdu. Çok vakti olup da YouTube videoları izleyeceğini düşünmediğim için rahatlıkla konuşabilirim arkasında. Neyse. Başta şöyle bir şey söylemek istiyorum. Mesela iki tarz ip var. Şu iple alınmıyor. Yani eğer belki birkaç kere deneyip alamadıysanız ipten de kaynaklı olabilir. Farkını nasıl anlatabilirim? Şu beyaz ip böyle daha nasıl diyeyim, daha ince, daha sağlam. Mesela kopmuyor. Ondan sonra böyle tüylü tüylü durmuyor. Bununla alıyorum. Genellikle bununla kopmuyor hem de güzel alıyor. Bir de şunu göstereyim. Bu ip de mesela kopuyor gördüğünüz gibi. Böyle iplerle alırsanız almıyor gerçekten. Kılı yuvarlıyor. O yüzden hiçbir işe yaramıyor. Ne ip de olmadıysa belki ipten kaynaklı olabilir diye söylüyorum. Buna ne ipi diyorlar belki biliyorsunuzdur. Yani annelerimiz falan bilenler varsa aralarda. Bunun tarzı farkı vardır büyük ihtimal. Beraber denemek istiyorsanız hemen size böyle bir evinizde ip varsa büyük ihtimal vardır. <laughs> %90 vardır. Böyle bir makara alıp videomu durdurup bekletebilirsiniz. Beraber yapalım yani. Beraber öğrenelim. Elimizde alışsın. İpimin ucu kayboldu. Ben elim alıştığı için aslında bunun bir ölçüsü yok. İpin ucu kaçmış. İpin ucu. <laughs> Şimdi koparayım. Ben göz kararı alıyorum. Mesela bu biraz uzun. Birazcık şöyle. Şimdi göstereceğim. Biraz koparttım. Bu tam nasıl ifade edebilirim? Şöyle elimle şöyle yapsam. Şöyle biraz dirseğime kadar <laughs> uzunlukta. Keşke ölçüp söyleseydim. Neyse. Biraz uzun alalım, durun. Şöyle biraz uzun kol hizamdan mı göstereyim de koparayım bir. Omzumdan şöyle bileğime kadar diyeyim yani.
Şimdi omzumdan şöyle bileğime kadar uzunlukta bir ip aldım. Böyle anlatayım bari. Şimdi iki ucunu birleştirip düğüm atacağım. Şöyle bir dolandırıp. Boyunu eğer eliniz alışmazsa biraz daha kısa yapabilirsiniz. İçinden de geçiriyorum. Düğüm attım. Böyle sıkı bir düğüm oldu. Şimdi şöyle, eskiden de böyle oyun oynardık ya. Böyle elimizi alıp. Şöyle ikisini aldık ya arkadaşlar. Şimdi bir elimle bunu şu düğüm kısmını şöyle tutabilirim. Şöyle çeviriyorum. Çevirdim. Çevirdim böyle. Bayağı bir döndürüyorum. <laughs> Gördünüz mü arkadaşlar? Şöyle bir döndürdüm bayağı bir. Yani işin püf noktası şöyle, yani kılları buraya sıkıştırıp böyle burayı sabitleyip şu hareketle mesela. Ben öyle yapıyorum. Kendimce <laughs> öğrendiğim ve kendimde pratik olan bir şekilde gösteriyorum. Yani şu şekil. Mesela bunu yüzümde göstereyim. Bunu buraya sabitledim ya arkadaşlar. Bunu buraya sabitledim. Şunu böyle yaptıkça istediğimiz yere koyup bu hareketlerle alıyoruz. Kopuyor zaten böyle birkaç kere denediğinizde eliniz zaten alışıyor ve çok pratik bir şekilde kendi işinizi kendiniz hallediyorsunuz. Ben de biraz kendi işlerimi kendim halletmeyi seven bir insanım. Hem zaman kaybı olarak hem de böyle pratiklik açısından. Ay, kopabiliyor bazen. Koptu. İpi çok uzun yaparsanız eliniz ayarlayamazsınız. Yani şuraya oturacak şekilde ip boyunu ayarlamalıyız. Yani bu doğru ip boyunda zaten bir iki kere yaptığınızda kendi yüzünüzde daha iyi ayarlarsınız. Herkesin bence böyle bir <laughs> 12 yaşında bir 13 yaşındaki çocukların bile yapabileceği tarzda basit bir şey. Ama bilmediğimiz için, görmediğimiz için, bir de böyle biraz karışık geldiği için bilemeyebiliyoruz. Ablam da bana ilham aldı. İlham oluyor bu arada. <laughs> Onun yapamadığı şeylerden ilham alıyorum. <laughs> Ablam ne yapamıyorsa onunla ilgili diyorum. Bir içerik üretmeliyim. Onunla ilgili insanlara yardımcı <laughs> olmalıyım diye bana ışık oluyor. Teşekkür ederim ona da. Umarım güzel bir şekilde anlatabilmişimdir. Yani ben anlattım düşünüyorum ama aslında işin aslı da şu ya. Çok gözünde bitmemek. Yani ben bunu yapacağım. Yaparım. Bir şey yok bunda. Mesela çok basit, pratik bir şey diye düşünürsek hayatta aslında her şey de öyle hemen kolaylaşıyor. İpi kullanmamızın sebebi de ne? Böyle cımbızdır, ondan sonra böyle ağda tarzı, o tarz şeyler benim gibi hassas ciltli insanlar için gerçekten korkunç. Yani ustura falan o tarz şeyler de mesela çok zararlı. Yani onları ben kullandığım zaman yüzümü <laughs> asla toparlayamıyorum. Sanırım benim metale de alerjim var. Böyle metal falan değdiğinde de hemen kızarıyor. İp bana genellikle hiçbir zarar vermiyor. O yüzden en güvenli ve en geç de tüyleri uzatan bir yöntem bence. Yazın da zaten sürekli çok hızlı terlediğimiz için çok hızlı büyüyor kaşlarımız, çok hızlı uzuyor. Sürekli kuaföre gitme şansımız da bence yok. O yüzden Böyle pratik şeyler öğrenmek hayatı gerçekten bana sorarsanız kolaylaştırıyor. Alerjiniz falan varsa böyle şeyler öğrenmek zorundasınız. Yüzümüz çok hassas olduğu için o tarz şeyleri kullanırken <laughs> düşünmek lazım. Ben de bir videoya kanıp böyle usturalar var ya, küçük böyle minik. Onlarla böyle almıştım bir kere. Yaklaşık <laughs> bir 3-4 ay boyunca yüzüm mahvoldu. Gerçekten o kızarıklık, o yanma asla toparlayamadım. O yüzden öyle şeyleri de asla yüzüme kullanmıyorum. Kızarıklık falan olursa da yüzünüzde yatıştırıcı kremler, böyle yatıştırıcı yağlar, daha doğal ne olabilir? Herhangi bir tahriş olma durumunda, yani herhangi bir kızarıklık hissederseniz Hindistan cevizi yağı, böyle aloe vera jeli, badem yağı gibi yağları kullanabilirsiniz yüzünüzde. Onun dışında da böyle soğuk kompres yapabilirsiniz. Herhangi bir buzluğunuzda buzunuz varsa onunla yüzünüze biraz bekletip o kızarıklığı, o tahrişi biraz engelleyebilirsiniz diye düşünüyorum. Bu arada böyle minik bir saç düzleştiricisi aldım. Bunu da bir sonraki videomda açıp <laughs> çok minik ama minik bir kutu açılımı yapmak istiyorum. Takipte kalırsanız beraber açalım bakalım gerçekten işe yarıyor ama ben de merak ediyorum işe yarayıp yaramadığını. Videom böyleydi arkadaşlar. Umarım size minik de olsa bir faydam olmuştur <laughs> diye umut ediyorum. Kanalıma abone olup bana destek olmak isterseniz çok mutlu olurum. Böyle şeyler beni çok mutlu ediyor. Böyle daha da güzel işler yapmaya çalışıyorum. Yani böyle güzel yorumlar geldiğinde. Öyle yeni videomda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.